Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Jenga oynayacağız. Haydi başlayalım. Ama önce kutusunu göstereceğiz. İşte böyle yazılar var. Jenga bildiğiniz gibi.
Nasıl oynanıyor peki bu oyun?
Evet, tamam. Göstereyim. Mesela bu böyle ya. Bu mesela buradan ittiğimde devrilirse o zaman yanıyorsun. Evet, şimdi oyuna başlayalım. Haydi. Evet, haydi oyunumuza başlayalım. Evet, bu olmadığı için. Evet. Çektik.
Ben neyi çeksem? Ben de bunu çektim o zaman.
Şimdi bunu koyuyoruz.
Ah doğru, evet. Ama öyle değil, öbür türlü koyacağız. Öbür uca koy istersen.
Koyuyoruz. Evet, şimdi ben de olduğuna göre can çekelim, ortaya koyalım.
Tamam.
Evet, tamamdır şimdi.
Şimdi ben de galiba. Şu gelmedi.
Onu yaparsan yanarsın Kleopatra. Buradan çeksene. Burası daha kuvvetli.
Tamam, buldum. Bunu çekeyim. Aa, dur. Şöyle ortaya koyayım en üstte.
Evet, çok dikkatli ben de çektim ve koyuyorum.
Harika. İki yana aç onları. İki yana aç ki dengesi tam olsun. Ha, eşit olsun dengesi.
Olur. Evet, Hande Hanım bir sıra sizde.
<laughs> Şimdi burası şey mi? Hah, bir tane güzel buldum galiba. Hayır. Ben yapabilirim. Evet.
Evet, şimdi ben de sıra. Bunu oynuyoruz ve buradan çektik.
Öbür türlü koyacaksın. Şöyle ortaya koyalım.
Evet, oldu. Sıra sizde Hande Hanım.
Ben neyi çeksem, neyi çeksem. <laughs> Şu boşta mı? Evet. Hmm.
Orada. Evet, şimdi bizde sıra. Evet.
Aa, çok kolay oldu bu ya.
Diyecektiniz. Çünkü anne Hande Hanım bana yardım etti.
<laughs> Evet, senin alacağın taşı rahatlatmış oldum galiba.
Teşekkürler Hande Hanım.
Koy bakalım onu ortaya yerine.
Evet, ortaya koyalım şimdi bunu.
Tamam.
Oldu.
Ben de şunu çekeyim. Sanki bu rahatmış gibi geldi ama. Tamam. Sıra sende.
Tamamdır. Şimdi.
<laughs> Düşmeden aldın peki.
Merhaba.
Bakalım ben ne yapacağım. Ben de şunu mu alsam? Ben de aldım.
Evet. Evet, ben de aldım. Hande Hanım yine yardım etti bana. Teşekkürler Hande Hanım.
Ya sen de hep benim aldıklarımın arkasından kolay kolay alıyorsun. İyi valla.
<laughs> Oh, artık sırtımız yere gelmez. Çünkü Hande Hanım yardım ediyor bize. Şuralara bakayım ya. Ver ver.
Dikkat et, çok sallanıyor.
Ben yaparım ya.
Hayır, o doğru değil.
Ne?
Tek bacak tutuyor. Onu alırsan yıkılır.
Evet, yanlış çekmişiz. Evet, burada olmuyor. Şu anda çok zor olduğu için şimdilik
O doğru bir taş ama çok dikkatli çekmen lazım.
bunu çektik ve ortaya koyduk.
Aferin. Aa!
Ortaya koyduk ama ve jenga yıkıldı.
<laughs>
Evet, videoma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.